Ashabına en güzel şekilde örnek olan sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir öğütlerinde ölçülü davranmayı tavsiye ederken şöyle buyurmuştur. Düşünerek hareket etmek ve ölçülü davranmak peygamberliğin 40'ta biridir. Görülüyor ki insanlarla iyi geçinmek, konuşurken düşünerek konuşmak ve her haliyle güzel görünmek kişiye peygamberlik vasıflarından birisini kazandırıyor. Bunlarla beraber sosyal münasebetlerin normal olarak sürdürülmesi, şahsın akli dengesiyle yakından ilgili olup sıhhatine de büyük etkisi vardır. Bu husus psikologlar tarafından da tespit edilmiştir. Şöyle ki, sosyal münasebetler akli denge ile bağlantılı mıdır şeklindeki soruya verilen cevap aynen şöyledir kısacası. Yapılan incelemelerde ele alınan psikiyatrik hastaların çeşitli ve farklı hastalıklarına rağmen bir noktada birleşikleri dikkat çekmektedir. Hepsinde de çevrelerindeki kişilerle münasebet kurmak ve anlaşmak zorluğu görülmüştür. Haya ve iffetin, iffetli olmanın önemi nedir? Bu toplum hayatını, insan hayatını, şahsi hayatımızı nasıl etkilemektedir? Nelere karşı iffetli olmamız gerektiğini hem Rabbimizin bize emir ve tavsiyeleri noktasında açıklamaya hem de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurlu beyanlarıyla sizlerle bu konuyu paylaşmaya, beraber konuyu işlemeye çalışacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu Araf suresinin 33. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Kul innema harrama rabbiyel fevahişe ma zehere minha ve ma betene vel isme vel bagye bi gayril hakkı ve en tuşriku billahi ma lem yunezzil bihi sultanen ve en tekulu alallahi ma la ta'lemun. Sadakallahul azim. De ki Rabbim o güzel şeyleri değil, açığı ile gizlisiyle bütün fuhşiyatı haram kılmıştır. Keza her türlü günahı, haksız tecavüzü ve kendisine yapılması hakkında Allah'ın herhangi bir delil bildirmediği bir nesneyi Allah'a şerik yapmanızı, bir de Allah'ın emretmediği bir takım şeyleri iftira ederek ona mal etmenizi haram kılmıştır. Burada müşriklerin tutarsızlıkları ifade edilmektedir bu ayette. Allah'tan başka elbette bir ilah yoktur. Ama faraza böyle bir şeyi, yani yüce yaratıcının yanında onun kendisine yetki verdiği birinin şerik olması söz konusu ise Allah'tan gelen bir yetki belgesi olması gerekmez mi? Onun verdiği böyle bir belge olmadıkça ona birini ortak kılmak kimin haddine? Allah böyle bir şey, böyle bir belge vermeyeceğine göre demek ki Rabbimize karşı hassas olmak, ona herhangi bir şeyi şerik koşmamak, ortak koşmamak ve Allah'ın haklarına riayet etmek gerekiyor. Rabbim inşallah Kur'an'ın bize tavsiye ettiği, Rabbimizin bize tavsiye ettiği, emir buyurdu, Peygamberimizin tavsiye ettiği ve uyguladığı İslam'ı güzellikleri yaşamamızı, hayatımıza uygulamamızı Rabbim nasip eylesin başta. Haya deyince çekinmek, utanmak, namusu muhafaza etmek ve haysiyeti korumak anlamlarına geliyor. Haya, insanın her hususta haddini bilip onu aşmamasıdır. Herkes hayatının sınırlarını, nereden ne yapması gerektiğini bilmesi gerekiyor. Bu sınırları eğer zorlarsak, Allah korusun, haya sınırlarını zorlamış oluruz. Haya bir başka deyişle insanı insan eden hayati bir özelliktir, haslettir. Haya, insanın manevi süsü, Allah'ın kulunda görmek istediği en güzel haldir, elbisedir tabir yerindeyse. Haya, nefsin çirkin davranışlarından rahatsız olup onları terk etmesidir kişinin. Başka bir ifadeyle değerli dostlar, haya kötü bir işin yapılmasından veya iyi bir işin terk edilmesinden dolayı kişinin yüzünü kızartan sıkıntı halidir. Haya, edebe aykırı olan olaylar meydana gelince kalbin duyarlılık kazanması ve ıstırap duymasıdır. Haya, kişiye fazilet yollarını, mane ve maddeten ilerleme yollarını gösterir. İslam alimlerinden Maverdi hayayı üç çeşide ayırıyor. Bir, Allah'a karşı haya. Allah'a karşı haya, onun emir ve yasaklarına uymaklı olur. Haram dediğine haram, helal dediğine helal diyeceğiz ve emirlerine uyacağız. İkincisi, insanlara karşı haya, onlara eziyet etmemek ve yanlarında çirkin işler yapmaktan, çirkin sözler söylemekten kaçınmaktır. Üçüncüsü, kişinin kendine karşı hayası edebli olmasıyla olur bu da. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kâle Resulullah, da'hu fe innel hayâe minel iman. Onu bırak çünkü haya imandandır. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edilmiş bu hadis-i şerif. Resulullah aleyhissalatü vesselam kardeşine haya hakkında nasihat eden ensardan bir adama rastladı. Güya onun çok hayalı olmasına karşı ona biraz daha açık olmasını, demek ki sosyal olması konusunda bir kısım uyarılarda bulunuyor. Belki yanlış yönlendirmek istiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu bırak çünkü haya imandandır diye o şahsı uyarıyor. Demek ki neyin ne olduğunu, nasıl hareket etmesi gerektiğini insanın Kur'an ve sünnetle belirtilmiş, bildirilmiş. Yine Efendimizin ifadesiyle Buhari'de geçen bir hadis değerli dostlarım. El hayâ'u minel iman. El hayâ'u la ye'ti illa bi hayır. Haya getirmez ancak hayır getirir. Bir diğer rivayette ise hayanın bütününü hayırdır. Gene Resulullah Efendimiz'e sorulduğunda haya dinden midir diye soruluyor. Efendimiz de buyuruyor ki hem de o dinin hepsidir. Değerli dostlarım, haya bir müminin en güzel elbisesidir. Bu elbiseyi çıkarmamak, bu elbiseyi kendimize elbiseyle edeplendirmek, taçlandırmak bizim için en büyük kazançtır. Yine Ankebut suresinde birkaç ayetin mealini sizlerle paylaşmak istiyorum bununla beraber. Resulüm, sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızı bilir. Ahzab suresinde 53. ayet-i kerimesinde yine Rabbimiz Ey iman edenler! Siz zamanını gözetlemeksizin bir yemeğe davet edilmedikçe peygamberin evlerine girmeyin. Ancak davet edildiğiniz vakit girin. Yemeği yediğinizde hemen dağılın. Sohbete dalmayın. Çünkü bu hareketiniz peygamberi üzmekte, fakat o size bunu söylemekten utanmaktadır. Ama Allah hakkı söylemekten çekinmez. Peygamberin hanımlarından bir şey istediğiniz zaman perde arkasından isteyin. Bu hem sizin kalpleriniz hem de onların kalpleri için daha temiz bir davranıştır. Sizin Allah Resulü'nü üzmeniz ve kendisinden sonra onun hanımlarını nikahlamanız asla caiz olamaz. Çünkü bu Allah katında büyük bir günahtır. Bu ayetler peygamberimize hitap ediyor fakat kıyamete kadar bu ayet bizlere de hitap ediyor. Diyelim ki misafirliğe gittiğimiz evlerde yemeğe gittik, oturduk. Oradan usulüne uygun bir şekilde en azından vakti saatinde o haneyi terk etmek, ev sahiplerini zor durumda bırakmamak en önemli hususlardır. Orada da oturma kalkma adabına, edebine riayet etmek yine ayetin bizlere söylediği, bizlere emrettiği hususlardan birkaçı burada. Nur suresinin 30. ayetinde yine Rabbimiz Resulüm mümin erkeklere gözlerini harama dikmemelerini, ırzlarını da korumalarını söyle. Çünkü bu kendileri için daha temiz bir davranıştır. Şüphesiz Allah onların yapmakta olduklarından haberdardır. Yine surenin devamında yani 31. ayette Nur suresi, mümin kadınlara da söyle gözlerini harama bakmaktan korusunlar, namus ve iffetlerini esirgesinler. Görünen kısımları müstesna olmak üzere zinetlerini teşhir etmesinler. Evet, bir ayet daha paylaşalım. Sonra birkaç hadisle beraber konumuzu işlemeye devam edelim. Kasas suresinin 25. ayetinde mealen arz ediyorum. Derken o iki kadından biri utana utana yürüyerek ona geldi. Babam dedi, bizim yerimize hayvanları sulamanın karşılığını ödemek için seni çağırıyor. Musa aleyhisselam ona Hazreti Şuayb'a gelip başından geçeni anlatınca o, korkma, o zalim kavimden kurtuldun dedi. Burada da Hazreti Şuayb aleyhisselamın kızları, iki annemiz hayvanlarını sularken köylüler, oradaki halk kolay kolay izin vermiyorlar hayvanları sulamaya. Demek ki az bir su var. Hazreti Musa aleyhisselam da onlara yardımcı olunca hayvanları sulama işine Şuayb aleyhisselam o iffetinden dolayı Hazreti Musa aleyhisselamın kızlara bakmaması, onları bakışlarıyla ezmemesi vesaireden dolayı mesele ona ulaşınca Hazreti Şuayb aleyhisselama, Hazreti Şuayb aleyhisselam o genci tanımak istiyor. Çünkü o topluluk içerisinde böyle edep ve haya insanının olmadığını kendisi biliyor. Yaşlı bir insan, kavminin peygamberi. Hazreti Musa'ya o zaman peygamberlik verilmemiş. Fakat peygamberler peygamber gibi yaşarlar normal şartlarda. Önceki hayatlarında da herhangi bir olumsuz durum olmaz. Ve neticede Hazreti Şuayb aleyhisselam kendisine 8 sene hizmet etmek şartıyla kızların birisi evlendireceğini söylüyor ve Hazreti Musa Aleyhisselam Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın terbiyesinde diyelim biz, onun rehberliğinde peygamberliğe hazırlanıyor ve hem damadı oluyor hem de İsrailoğullarının peygamberi oluyor. Sahabenin alimlerinden İbn Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan hakkıyla haya edin buyurdular. Biz ey Allah'ın Resulü elhamdülillah biz Allah'tan haya ediyoruz dedik. Ancak o şu açıklamayı yaptı. Söylemek istediğim bu sizin anladığınız haya değil. Allah'tan hakkıyla haya etmek, başı ve onun taşıdıklarını, batını ve onun ihtiva ettiklerini, yani karnı ve onun ihtiva ettiklerini muhafaza etmen, ölümü ve toprakta çürümeyi hatırlamandır. Kim ahireti dilerse dünya hayatının zinetini terk etmeli, ahireti bu hayata tercih etmelidir. Kim bu söylenenleri yerine getirirse Allah'tan hakkıyla haya etmiş olur. Demek ki hayanın ölçüsü değerli dinleyicilerim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize tavsiye buyurduğu şekliyle. Yine sahabenin büyüklerinden Zeyd İbni Talha İbni Rukane radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki her bir dinin kendisine has bir ahlakı vardır. İslam'ın ahlakı hayadır. Hazreti Enes radıyallahu anh yine Efendimiz'den rivayet ettiğine göre Efendimiz buyuruyor ki edepsizlik ve çirkin söz girdiği şeyi çirkinleştirir. Haya ise girdiği şeyi güzelleştirir. Ebu Bekre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki haya imandandır. İman sahibi ise cennettedir. Hayasızlık ve bundan kaynaklanan kabalıklar, çirkin ve kırıcı sözler, cefa yani eziyet, zulüm, haksızlıktan bir parçadır. Cefa eden de cehennemdedir. Yani eziyet eden de cehennemdedir. Ebu Hureyre sahabenin alimlerinden, fedakarlarından şöyle demiştir. Nebi Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki iman 60 bu kadar şubedir. Haya imanın bir şubesidir. Yine Abdullah bin Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah aleyhisselatü vesselam bir gün Ensardan bir kimsenin yanında geçiyordu. Ensari, Medineli, kardeşini hayadan men ediyordu. Resulullah aleyhisselatü vesselam ona ilişme, haya imandandır buyurdu. Ebu Vakid el-Leysi radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Bir gün Efendimiz aleyhisselatü vesselam huzurunda ashab olduğu halde mescidinde otururken karşıdan üç kişi geldi. İkisi Nebi Ekrem Efendimiz'e doğru yöneldiler. Birisi gitti. Rivayet eden kişi diyor ki bu iki kimse huzuru Risale-i Penahi'de durup selam verdi. Ve bir tanesi bilahare halkada bir aralık bularak oracıkta oturdu. Diğeri ise hazır olanların arkasında oturdu. Orada oturanların arkasında oturdu. Üçüncüye gelince arkasını dönüp savuştu. Gitti yani. Efendimiz Aleyhisselam konuşması bitince şöyle buyuruyor. İsterseniz diyor bu üç kişinin diyor halini size arz edeyim diyor. Size bildireyim, haber vereyim. İçlerinden biri Allah'a sığındı. Allah da onu barındırdı. Diğeri sıkıntı vermekten utandı. Allah da ondan haya etti. Öteki ise bu meclisten yüz çevirdi. Allah da ondan yüz çevirdi. Çünkü orada neyi terk etmiş oluyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisini, sohbetini terk ediyor. Orada bir yer yoktu ama durumuna göre kişinin orada Efendimiz'i dinleme noktasında ne yapabilirdi? Bir yer bulabilirdi, arkada bekleyebilirdi. Burada bir gurura, kibire girmeme meselesi çok önemli meseledir. Menkıbe paylaşmak istiyorum sizlerle. Bişri Hafi, evliyanın büyüklerinden. Genç, günah çukurlarına düşmüş yuvarlanıyor. Yuvarlandıkça da batıyor. Günümüzde olduğu gibi veya geçmiş dönemlerde olduğu gibi her dönemde olabiliyor tabii bu. Bir gün gecesini içki masalarında sabahladığı bir gecenin günü sarhoş. Evinin yolunu tutturmuş gidiyor. Daha doğrusu gitmeye çalışıyor. Yürüyor. O da ne? Bir kağıt üstünde besmele yazılı kağıt parçası buluyor. İçi bir anda cız ediyor. Eğiliyor. Çamurdan o besmele yazılı kağıdı alıyor. Hiç Allah'ın ismi yerde olur mu? Çamurlar içinde olur mu? Bir düşünce bin bir ah. Öyle bir üzülüyor ki kağıdı öpüyor, çamurlarını siliyor, temizliyor. Evine götürüyor, güzel kokular sürüyor. Evin en güzel yerine Allah lafzını asıyor. O gece alim bir zat bir rüya görür. Rüyada git Bişre söyle. İsmimi temizlediği gibi onu temizlerim. İsmimi büyük tuttuğu gibi büyütürüm. İsmimi güzel kokulu yaptığı gibi onu güzel ederim. İzzetime yemin ederim ki onun ismini dünyada ve ahirette temiz ve güzel eylerim denildi. O zat bu rüyayı 3 defa görüyor. Sabah olunca Bişri Hafi'yi arayıp meyhanede buluyor. Mühim haberim var diye içeriden çağırdı. Bişir geldiğinde gelen zat dedi ki kimden haber vereceksin? Sana Allahu Teala'dan haber vereceğim. Bunu duyan Bişir ağlamaya başladı ve sordu. Bana kızıyor mu? Şiddetle azap mı yapacak? Rüyayı sonuna kadar dinleyince arkadaşlarına şöyle söyledi Bişir. Ey arkadaşlarım, beni çağırdılar. Bundan sonra bir daha beni buralarda göremeyeceksiniz. O büyük zatın yanında hemen tevbe ediyor. Bu anda ayağında ayakkabı bulunmadığı için hiç ayakkabı giymedi. Sebebi soranlara da söz verdiğim zaman yalın ayaktım, şimdi de giymeye haya ederim derdi. Ayakkabı giymediği için kendisine hafi, yalın ayak manasına hafi denilmiş değerli dostlarım. Demek ki bu da farklı tabii bir anlayış, ayakkabı giyip giymeme meselesi. Fakat burada en önemli mesele Allah'ın isimlerine karşı, Allah'ın ismine karşı Bişri Hafi'nin hassas olması, o hususta haya etmesi Rabbimizin çok hoşuna gitmiş ve o insana bu vesileyle hidayet vermiş Rabbimiz Celle Celaluhu. Abdullah bin Ömer anlatıyor radıyallahu anh. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah bir kimseyi helak etmek istediği zaman ondan utanmayı kaldırır. Utanma kalkınca hep kötülük işlediğini görürsün. Kötü kişiye kimse güvenmez. O zaman hep hainlik yapar ve hıyanete uğrar. Bu defa da acıma duygusunda mahrum kalır ve lanetlenerek kovulur. Böylece o kişi İslam'dan da uzaklaşır. Allah muhafaza. Rabbim böyle bir akıbetten bizleri muhafaza buyursun. Allah yardımcımız olsun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı yine ifadeler içerisinde hayanın her türlüsü hayırdır buyuruyor Efendimiz Müslim'de geçen bir hadiste. Hazreti Ayşe annemiz Efendimizin her haline şahit olan, her halini gören fakat çoğu hareketlerini gören Hazreti Ayşe annemiz bir gün Efendimiz hafif uzanmış yatıyorken Ebu Bekir geldi diyor. Kendisini çok toparlamadan kabul etti. Daha sonra Hazreti Ömer geldi, onu da kabul etti.
Tavrını değiştirmeden sohbet ederken Hazreti Osman Efendimiz geldiler. Onu görünce hemen toparlandı, elbisesini düzeltti. Durumu sorulunca şöyle buyurdular. Osman gerçekten çok hayalı bir kimsedir. Kendisinden meleklerin bile haya ettiği bir kimseden ben haya etmeyeyim mi? Buyurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kime haya edilmesi gerekiyorsa, meleklerin haya ettiği bir insana, o da Efendimiz de ne yapmış? Haya ederek bizlere bu noktada nasıl yapılması gerektiğini, insanlara kazandırdığı o önemli değeri bizlere göstermiş oluyor. İffet dediğimiz zaman değerli dostlar, çirkin söz ve fiillerden uzak kalmayı ve haya edep dairesinde bulunma, doğruluk, dürüstlük ve ahlaki değerlere bağlılık üzere yaşama olarak da ifade edebiliriz. Bir İslam aliminin bir tefsirde geçen ifadelerini paylaşmak istiyorum. Hem senin mahiyetini öyle manevi cihazlar ve latifeler vermiş ki bazıları dünyayı yutsa tok olmaz. Bazıları da bir zerreyi kendisine yerleştiremiyor. Baş bir batman taşı kaldırdığı halde göz bir saçı kaldıramadığı gibi o latife bir saç kadar bir ağırlığa, yani gaflet ve dalaletten gelen küçük bir halete dayanamıyor. Hatta bazen söner ölür. Madem öyledir, hazer et, dikkatle bas, batmaktan kork. Bir kelime, bir lokma, bir tane, bir lem'a, bir işaretle batma, dünyayı yutan büyük gafletlerini onda batırma diye ifade ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hac esnasında devesinin terkisini aldığı amcasının oğlu Fazlı kadınlara bakmaması için yüzünü sağa sola çevirmiştir. Yani ona aşırı derece dikkatli bakmaması için sağa sola zaman zaman çevirmiştir. Haya dediğimiz zaman değerli dinleyicilerim, Hazreti Yusuf Aleyhisselam bizim aklımıza gelmesi lazım. Hazreti Yusuf Aleyhisselam haya ve edebin en zirvesini yaşamıştır. Hayat-ı seniyelerine baktığımız zaman Yusuf Suresi özellikle Hazreti Yusuf'un baştan sona hayatını anlatır ve normal şartlarda normal insanın kendisini muhafaza edemeyeceği bir durumda o kendisini muhafaza etmiş ve haya ve edebin en zirvesini yaşamıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine haya ve edebin en zirve noktasını yaşamıştır. Hazreti Hatice validemizle bile görüşürken buram buram terlemiştir utancından dolayı. Helal dairesi geniştir, keyfe kafi gelir. Harama girmeye hiç lüzum yok. Namus bütün milletlerin onun üzerine and içecekleri ölçüde mukaddestir ve fazilet unsurları arasında en pahalı pırlantalarından biridir. Namus bilmeyenin şeref ve fazilet perverliği de sahte ve yalandır diye ifade ediliyor. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bahsettiği kısa hadislerden birisi, mağaraya sığınan üç kişinin durumunu Efendimiz aleyhissalatü vesselam haber veriyor. Bir yolculuk esnasında üç arkadaş yağmur yağıyor, bir mağaraya sığınıyorlar. Mağaranın taşı toprak kayması heyelan neticesinde büyük bir kaya parçasıyla kapanıyor.
Bu üç şahıstan birisinin aklına bir fikir geliyor. Çünkü oradan sebepler açısından kurtulmaları mümkün değil. Diyor ki yapmış olduğumuz güzel amelleri bahsedelim. Rabbimizden bu noktada yardım isteyelim, yardım dileyelim. Rabbimiz bize yardım etsin, burayı açsın diyor. Sebepler çünkü sukut etmiş durumda, ortadan kalkmış durumda. Birisi şöyle dua ediyor. Ya Rabbi diyor, benim bir annem babam vardı, yaşlıydı. Onların bakıma görme ihtiyaçları vardı. Ben de çalışıyordum. Akşamları eve geldim, onların hizmetlerini görmeden çoluk çocuğuma herhangi bir şey ikram etmezdim. Onlara yardımcı olmazdım. Önce o yaşlı iki annemi babamı bakım ve görümlerini yapardım. Bir gün diyor süt istediler. Gittim sütü sağdım getirdim fakat uyumuşlardı. Ben sabaha kadar onların başında bekledim diyor. Eğer bu amelim başında uyandırmaya kıyamadım diyor. Ve sabah uyandıklarında beni başucunda görünce şaşırdılar. Eğer bu amelim diyor makbulse ya Rabbi bu kapı açılsın, bu taş buradan kaysın. Taş hakikaten bir miktar oynuyor, bir miktar açılıyor ama fakat çıkacakları gibi değil. Bir başkası diyor ki ya Rabbi ben zengin bir adamdım, işçi çalıştırmıştım. Fakat işçi hakkını almadan ayrıldı gitti ve seneler sonra geldi diyor. Gidince diyor ben parasını veremeyince koyun aldım diyor. Koyunlar diyor çoğaldı diyor, sürü oldu diyor. Birkaç sene sonra döndüğü zaman alacağın olduğunu ifade ediyor. O da sürü senindir diyor. Bu sürüyü alıp gidebilirsin. Benimle dalga mı geçiyorsun dediğinde hayır. Senin paranla alınan koyun bu kadar sürü oldu. Kardeşim bu sürü senindir dedim. O da sevinerek aldı gitti. Ya Rabbi diyor bu ameli makbulsa kaya açılsın diyor. Kaya hakikaten bir miktarda açılıyor ama çıkacak gibi değil. Diğeri de amcasının kızı var. Ona ilgi gösteriyor. Ona sahip olmak istiyor. O da iffetli bir hanımefendi. Fakat bir kıtlık oluyor. Ciddi bir kıtlık oluyor. Çok mecbur kalıyor. 120 dinar karşılığında beraber olmayı kabul ediyor. Sonra o hanımefendi, annemiz Allah'tan kork diyor. Bu sözü duyunca Allah'tan kork, beni kirletme deyince ben diyor Allah'tan korktum, ya Rabbi senden korktum ve kötü fiili işlemedim diyor. Eğer bu ameli makbulse kaya açılsın diyor. Kaya açılıyor. Ben de parayı karşılıksız olarak verdim. Ve oradan 3 tane şahıs kurtulmuş oluyorlar. Rabbim yardımcımız olsun. Hayasızlık, iffetsizlik en büyük imtihan, en büyük problem. Sahabeden bir genç var, delikanlı var. Kadınlarla beraber olmak istiyor. Bu Efendimiz'e kadar ulaşıyor. Efendimiz onu huzuruna çağırıyor. Ona kızmıyor. Ona ikna edici şeyler söylüyor. Diyor ki, ey Cüleybib diyor, birisinin senin annenle beraber olmasını ister misin? Hayır ya Resulallah. Kız kardeşinle hayır ya Resulallah. Teyzenle, halanla hayır ya Resulallah. Birisi de seninle beraber olmak istediğin birisi, birisinin kızı, annesi, halası, teyzesidir diyor. Ve Efendimiz ona dua ediyor ve o da en iffetli, en hayalı insanlardan birisi oluyor. Kendimizi muhafaza etmek için şunlara dikkat etmemiz lazım. Birincisi, can sıkıntısı iffetsizlik sebebi olmamalı. Can sıkıntısını farklı şeylerle, farklı yani iş yaparak, çalışarak, bir şeyler üreterek, herhangi bir sanat dalıyla meşgul olarak atmak lazım. İkincisi nefse düşkünlükten vazgeçilmeli. Nefis daima kötülüğü emreder. Nefsim böyle istiyor deyip nefsin arzu ve isteklerine boyun eğmemeli. Bol kitap okumalı, bol bol tefekkür etmeli. Okuma sadece hikaye, roman, tabii ki onları da okuyacağız. Fakat Kur'an'ı ve Peygamberimizi anlatan, Kur'an'ın emirlerini bize öğreten tefsirlere müracaat etmek, Efendimizin hadislerini, hayat-ı seniyelerini öğrenmek en önemli husustur. Bir dördüncü husus, hayal dünyamızı kontrol altına almalıyız. Bir beşincisi, ölümü hatırlamak. Rabıtayı mevt diyoruz buna. Yalnız kalınmamalı. Yalnız kalan Allah korusun şeytan onunla arkadaşlık yapar. İyi insanlarla beraber olma, iyi dostlarla beraber olma şiarımız, özelliğimiz olmalı. Manevi beslenmelerimize dikkat etmeliyiz hasreten. Mutlaka boş kalmadan bir şeylerle meşgul olmak en önemli husustur. Bir diğer husus da şehevi duygularımızı tahrik edici ortamlardan da uzak durmalı. En önemlisi de Allah'a sığınmalı, bol bol dua etmeli. Rabbimizden yardım dilemeliyiz. Nefis, Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın ifadesiyle ve uberru nefsi inne nefse le emmâretun bissu illa ma rahime Rabbi. Eğer Rabbim beni beri kılmasaydı nefis mutlaka kötülüğü emredecekti, kötülüğe teşvik edecekti. Kimse ben şu özellikteyim, şu makamdayım, şu vasıftayım, şöyleyim böyleyim deme yetkisi yok. Allah korusun şeytan bizlerle devamlı uğraşıyor. İmtihan dünyasındayız, imtihan halindeyiz, sınavdayız. Böyle olduğunu unutmayıp ona göre hareket etmeliyiz. Kendimizi kontrol etme, kendimizi muhafaza etme, ahiretimizi kazanma adına büyük bir önem arz eden hususlardandır. Rabbim iffetli ve hayalı olmayı, Hazreti Osman gibi, Efendimiz gibi, Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi, sahabe-i kiram efendilerimiz gibi iffette ve hayada derinleşmeyi Rabbim nasip eylesin. Rabbim şeytanı ve nefsin şerrinden tüm dinleyicilerimizi, bizleri, hepimizi muhafaza eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun.